Ki belki de birçoğunuzun artık çok geç dediği, umutlarını yitirdiği bir noktada yepyeni bir ışık yakacak. Evet, otuz beş yaşından sonra sıfırdan zengin olmak kulağa imkansız gibi mi geliyor? Belki de toplumun bize dayattığı o görünmez yaş sınırları yüzünden. Ama ben size diyorum ki imkansız diye bir şey yoktur. Yeter ki içimizdeki o mücadeleci ruhu, o survivor ruhunu ortaya koyalım. Yaşınız kaç olursa olsun yeni bir başlangıç yapabilir ve finansal özgürlüğe ulaşabilirsiniz. Bu yolculukta size ilham vermek, motivasyonunuzu tazelemek için buradayım. Bakın arkadaşlar, hayat bize her zaman ikinci hatta üçüncü şansları sunar. Önemli olan o şansları görebilmek ve cesaretle üzerine gidebilmek. otuz beş yaş bir son değil, tam aksine bilgelikle, tecrübeyle dolu yepyeni bir başlangıcın kapısı olabilir. Belki bugüne kadar istediğiniz finansal başarıyı yakalayamadınız, belki yanlış kararlar aldınız, belki de hayatın sillelerini yediniz. Ama unutmayın, her düşüş daha güçlü kalkmak için bir fırsattır. Tıpkı Survivor adasında olduğu gibi en zorlu anlarda bile pes etmeyen, mücadeleyi bırakmayan kazanır. Şimdi o mücadeleci ruhu finansal hayatınız içinde gösterme zamanı. Bu videoda size otuz beş yaşından sonra bile sıfırdan başlayıp zenginliğe ulaşmanın somut yollarını anlatacağım. Size hayal satmayacağım. Aksine ayakları yere basan uygulanabilir stratejiler sunacağım. Çünkü biliyorum ki içinizde o potansiyel var. Belki biraz kıvılcıma, biraz yol göstermeye ihtiyacınız var. İşte bu video o kıvılcımı ateşlemek, o yolu aydınlatmak için hazırlandı. Kemerlerinizi bağlayın çünkü finansal özgürlüğe doğru heyecan dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Unutmayın, hayallerinizin bir son kullanma tarihi yok. Yeter ki siz o hayallere inanmaktan vazgeçmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi zenginliğe giden bu muhteşem yolculuğumuzun ilk ve en önemli adımına geldik. Finansal okuryazarlık. Belki kulağa biraz sıkıcı gelebilir. Aman Melike Hanım, şimdi ders mi çalışacağız diyebilirsiniz.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Ama inanın bana, bu elinizdeki en güçlü silah olacak.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Finansal okuryazarlık olmadan pusulasız bir gemi gibi bilinmez denizlerde yol almaya çalışırsınız.
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Nereye gittiğinizi, hangi tehlikelerle karşılaşacağınızı bilemezsiniz.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinion, save it. It's how I understand what I want in this place, see.
O yüzden gelin önce bu pusulayı nasıl kullanacağımızı öğrenelim.
Cause everybody wanna see bad things, wrong, what fame brings, but success is finicky thing, and if you ain't sure, no, you'll never be.
Bu sizin Survivor'daki ilk ödül oyununuz gibi düşünün. Kazanırsanız adada hayatınız çok daha kolaylaşacak. Peki nedir bu finansal okuryazarlık? Basitçe söylemek gerekirse parayı anlama sanatıdır arkadaşlar. Bütçe yapmak, gelir gider dengesini kurmak, tasarrufun önemini kavramak, borçları akıllıca yönetmek ve yatırımın temellerini bilmek.
İşte bütün bunlar finansal okuryazarlığın bir parçası. Çoğumuz okulda bunları öğrenmedik, değil mi? Ama hiçbir şey için geç değil. Kendi kendimizin finans öğretmeni olabiliriz. Paranızı nereye harcadığınızı bilmek, gereksiz masrafları kısmak, geleceğiniz için birikim yapmak, işte bunlar finansal özgürlüğünüzün temel taşlarıdır. Bu adımı atmadan diğerlerine geçmek, temelsiz bir bina inşa etmeye benzer. Nasıl öğreneceğiz peki? Kaynaklar sonsuz. Kitaplar okuyabilirsiniz, online kurslara katılabilirsiniz, finansal blogları, YouTube kanallarını takip edebilirsiniz. Önemli olan istemek ve öğrenmeye açık olmak. Korkmayın, roket bilimi değil bu. Sadece biraz zaman ayırıp kendi finansal geleceğinize yatırım yapmanız gerekiyor. Unutmayın, bilgi güçtür ve finansal bilgi sizi zenginliğe taşıyacak en büyük güçlerden biridir. Bu ilk adımı sağlam atarsanız sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Emin olun, bu ilk adımı attığınızda parayla olan ilişkiniz tamamen değişecek. Artık para sizin efendiniz değil, siz paranın efendisi olacaksınız. Onu nasıl yöneteceğinizi, nasıl çoğaltacağınızı bileceksiniz. Bu sadece zengin olmakla ilgili değil, aynı zamanda daha güvende, daha huzurlu bir yaşam sürmekle de ilgili. Finansal okuryazarlık size sadece para kazandırmaz, aynı zamanda hayat kalitenizi de artırır. O yüzden hemen şimdi bu konuya eğilin ve zenginliğe giden yolculuğunuzun en sağlam temelini atın. Finansal okuryazarlıkla temel bilgileri edindik, şimdi sıra geldi o bilgileri aksiyona dökmeye. İkinci kritik adımımız yatırım yapmaya başlamak. Aman Melike Hanım, benim yatırım yapacak kadar param yok ki dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, bu en büyük yanılgılardan biri. Yatırım yapmak için illaki büyük servetlere sahip olmanız gerekmiyor. İnanın bana küçük miktarlarla bile başlayabilirsiniz. Önemli olan o ilk adımı atmak ve kar topu etkisini başlatmak. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Bu da sizin finansal zirveye doğru atacağınız önemli adımlardan biri. Peki nereye yatırım yapacağız? İşte burada biraz araştırma yapmanız gerekecek. Borsa, altın, döviz, gayrimenkul, yatırım fonları, o kadar çok seçenek var ki. Ama korkmayın, hepsini bir anda öğrenmek zorunda değilsiniz. Kendi risk toleransınıza, hedeflerinize ve bilginize uygun olanlarla başlayın. Belki bir yatırım danışmanından destek alabilirsiniz. Ama unutmayın, en iyi kendinizsiniz. Araştırın, okuyun, öğrenin. Küçük miktarlarla başlayıp deneyim kazandıkça portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Tıpkı Survivor'da farklı stratejiler denemek gibi hangisinin size daha çok kazandırdığını zamanla göreceksiniz.
Yatırımın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bileşik faizin gücü. Yani kazandığınız paranın da size para kazandırması. Bu uzun vadede inanılmaz bir fark yaratır. Bugün kenara attığınız küçük bir miktar, yıllar sonra sizi şaşırtacak büyüklüklere ulaşabilir. Sabırlı olmak ve uzun vadeli düşünmek burada çok önemli. Bir gecede zengin olmayı beklemeyin. Yatırım, bir tohum ekmek gibidir. O tohumu düzenli sularsanız, ona iyi bakarsanız zamanla kocaman bir ağaca dönüşür ve size meyvelerini sunar. Bu meyveler sizin finansal özgürlüğünüz olacak. Sakın unutmayın, yatırım yapmak sadece zenginler için değildir. Herkes için, özellikle de geleceğini güvence altına almak isteyen herkes için bir gerekliliktir. En büyük risk, hiçbir risk almamaktır. Paranızın enflasyon karşısında erimesine izin vermeyin. Onu sizin için çalıştırın. Küçük başlayın ama mutlaka başlayın. Bu adımı attığınızda paranızın sizin için nasıl çalıştığını görmek size inanılmaz bir motivasyon verecek. Haydi, o ilk yatırım adımını bugün atın ve geleceğinizi inşa etmeye başlayın. Şimdi geldik benim en sevdiğim konulardan birine, kendi işinizi kurmak. Arkadaşlar, içinizdeki o girişimci ruhu serbest bırakmanın tam zamanı. Ama Melike Hanım, otuz beşimden sonra yeni bir iş kurmak çok riskli değil mi diye sorabilirsiniz. Ben de size diyorum ki, asıl risk denememektir. Girişimciliğin yaşı yoktur, cinsiyeti yoktur, sınırı yoktur. Yeter ki bir tutkunuz, bir fikriniz ve cesaretiniz olsun. Hayatınız boyunca edindiğiniz tecrübeler, bilgi birikimi, işte tam da bu yaşlarda sizi daha bilge, daha sağlam adımlar atan bir girişimci yapabilir. Bakın etrafınıza, dünyada nice insan otuzlarından, kırklarından, hatta ellilerinden sonra kendi işini kurup inanılmaz başarılara imza atmış. K F C'nin kurucusu Albay Sanders, McDonald's'ı büyüten Ray Kroc, bu isimler size ilham versin. Onlar yaptıysa siz neden yapamayasınız? Belki yıllardır hayalini kurduğunuz bir proje var. Belki de mevcut işinizden sıkıldınız ve kendi kanatlarınızla uçmak istiyorsunuz. İşte şimdi o adımı atmanın, o hayali gerçeğe dönüştürmenin tam zamanı olabilir. Unutmayın, her büyük başarı küçük bir adımla başlar. Kendi işinizi kurmak elbette kolay bir yol değil. Zorlukları olacak, uykusuz geceleriniz olacak, belki de zaman zaman pes etme noktasına geleceksiniz. Tıpkı Survivor'daki zorlu parkurlar gibi inişleri çıkışları olacak. Ama o parkurun sonundaki zaferin tadı, o kendi emeğinizle yarattığınız başarının hazzı hiçbir şeyde yok. Kendi patronunuz olmak, kendi kararlarınızı vermek, kendi geleceğinizi şekillendirmek. İşte bu, paha biçilemez bir duygu. Yeter ki fikrinize inanın, kendinize güvenin ve çok çalışmaya hazır olun. Belki küçük bir e-ticaret sitesi, belki bir danışmanlık firması, belki de tutkunuzu yansıtan bir atölye.
Fikriniz ne olursa olsun, onu hayata geçirmek için ilk adımı atın. Araştırın, planlayın, gerekirse küçük başlayın ama mutlaka başlayın. Unutmayın, en büyük pişmanlıklar yapmadıklarımızdır. otuz beş yaş, yeni bir başlangıç için harika bir yaş. Tecrübenizle gençlerin enerjisini birleştirin ve kendi başarı hikayenizi yazın. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük başarı hikayesi sizinki olur. Evet, sevgili dostlar. Finansal özgürlüğe giden yolda bir diğer önemli stratejimiz de ek gelir kaynakları yaratmak. Günümüz ekonomisinde tek bir maaşa bağlı kalmak maalesef büyük bir risk taşıyor. Tıpkı Survivor'da tek bir yiyecek kaynağına güvenmek gibi, o kaynak tükendiğinde aç kalırsınız. İşte bu yüzden gelir akışlarınızı çeşitlendirmek, yani birden fazla yerden para kazanmak sizi hem daha güvende hissettirecek hem de hedeflerinize daha hızlı ulaştıracak. Unutmayın, damlaya damlaya göl olur. Her ek gelir, o gölü besleyen bir damladır. Peki, nasıl ek gelir elde edebiliriz? Aslında seçenekler sandığınızdan çok daha fazla. Mevcut bilgi ve becerilerinizi kullanarak freelance işler yapabilirsiniz. Örneğin, iyi bir yazarsanız makale yazabilir, tasarım yeteneğiniz varsa logo veya web tasarımı yapabilir, yabancı dil biliyorsanız çeviri hizmeti sunabilirsiniz ya da uzman olduğunuz bir konuda danışmanlık verebilirsiniz. Bugün internet sayesinde dünyanın dört bir yanındaki insanlara ulaşmak mümkün. Yeter ki kendinize güvenin ve yeteneklerinizi paraya dönüştürmenin yollarını arayın. Hobilerinizden para kazanmayı hiç düşündünüz mü? Belki harika pastalar yapıyorsunuz, belki el emeği, göz nuru takılar tasarlıyorsunuz ya da muhteşem fotoğraflar çekiyorsunuz. Neden bu tutkularınızı bir gelir kapısına dönüştürmeyesiniz ki? Hem sevdiğiniz işi yapıp hem de para kazanmak kulağa harika gelmiyor mu? Küçük başlayın, sosyal medyayı kullanın, çevrenize duyurun. Göreceksiniz, zamanla bu küçük hobiniz size ciddi bir ek gelir, hatta belki de ana gelir kaynağınız olabilir. Önemli olan o ilk adımı atmak ve tutkunuzun peşinden gitmek. Unutmayın, ek gelir yaratmak sadece daha fazla para kazanmak anlamına gelmez. Aynı zamanda yeni beceriler öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak ve kendinizi geliştirmek için de harika bir fırsattır. Her kazandığınız ekstra lira sizi finansal hedeflerinize bir adım daha yaklaştırır. Belki o parayla borçlarınızı daha hızlı kapatırsınız. Belki yatırım portföyünüzü büyütürsünüz ya da hayalini kurduğunuz o tatile çıkarsınız. Seçim sizin ama ne olursa olsun ek gelir kapılarını zorlamaktan çekinmeyin. Her damla değerlidir, her çaba kıymetlidir. Arkadaşlar, şimdi size zenginliğe giden yolda çoğu zaman göz ardı edilen ama aslında inanılmaz derecede güçlü bir araçtan bahsedeceğim. Network. Yani çevreniz, bağlantılarınız. Hani o meşhur söz vardır ya, ne bildiğin değil, kimi tanıdığın önemlidir diye. İşte bu sözde büyük bir gerçek payı var.
Doğru insanlarla kuracağınız sağlam ilişkiler size hayal bile edemeyeceğiniz kapıları açabilir, yepyeni fırsatlar sunabilir. Tıpkı Survivor'da kurulan ittifaklar gibi güçlü bir network de sizi hedeflerinize daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaştırabilir. Peki bu network nasıl oluşturulur, nasıl genişletilir? Öncelikle mevcut çevrenizde başlayın. Aileniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız. Onlarla ilişkilerinizi canlı tutun. Sonra ilgi alanlarınıza ve hedeflerinize uygun ortamlara girin. Sektörünüzle ilgili etkinliklere, seminerlere, konferanslara katılın. Online platformlarda, sosyal medyada aktif olun. Sizinle aynı hedeflere sahip insanlarla iletişim kurun. Ama unutmayın, network kurmak sadece kart vizit toplamak değildir. Önemli olan, samimi, karşılıklı faydaya dayalı, uzun soluklu ilişkiler inşa etmektir. İyi bir network size neler kazandırabilir? Yeni iş fırsatları, potansiyel müşteriler, yatırımcılar, mentorlar, belki de hayalini kurduğunuz iş için size referans olacak, yol gösterecek birine network'ünüz sayesinde ulaşırsınız. Ya da kendi işinizi kurarken size destek olacak, bilgi ve tecrübelerini paylaşacak insanlarla tanışırsınız. Unutmayın, her yeni tanışıklık yeni bir olasılıktır. O yüzden yeni insanlarla tanışmaktan, onlarla sohbet etmekten, fikir alışverişinde bulunmaktan çekinmeyin. Kimin size ne zaman, nasıl bir faydası dokunacağını asla bilemezsiniz. Network'ünüzü bir bahçe gibi düşünün arkadaşlar. O bahçeye ektiğiniz tohumlar, yani kurduğunuz ilişkiler, zamanla filizlenir, büyür ve size meyvelerini sunar. Ama o bahçeye iyi bakmanız, onu sulamanız, yani ilişkilerinizi beslemeniz gerekir. İnsanlara değer verin, onlara yardımcı olun, samimi olun. Göreceksiniz, bu şekilde kurduğunuz sağlam bağlar, hayatınızın her alanında, özellikle de finansal hedeflerinize ulaşma yolunda size inanılmaz bir güç katacak. Haydi, o sosyal kelebek kanatlarınızı takın ve network'ünüzü genişletmeye başlayın. Sevgili dostlarım, dünya sürekli değişiyor, teknoloji hızla ilerliyor, yeni trendler ortaya çıkıyor. Bu değişim rüzgarında ayakta kalmak ve başarılı olmak istiyorsak, bizim de kendimizi sürekli yenilememiz, geliştirmemiz gerekiyor. İşte altıncı kuralımız da tam olarak bu. Sürekli öğrenin ve kendinizi geliştirin. Unutmayın, en iyi yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Bu yatırımın geri dönüşü diğer tüm yatırımlardan çok daha değerli ve kalıcıdır. Tıpkı Survivor'da her gün yeni bir strateji öğrenmek, yeni bir beceri kazanmak gibi hayat boyu öğrenme de sizi her zaman bir adım önde tutar. Peki, kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Öncelikle merakınızı canlı tutun. Her zaman yeni şeyler öğrenmeye açık olun. Kitaplar okuyun, belgeseller izleyin, podcastler dinleyin. İlgi alanlarınızla ilgili online kurslara katılın, sertifika programlarına yazılın. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir yazılım programını kullanmayı öğrenmek ya da mevcut becerilerinizi daha da derinleştirmek.
Bunların hepsi sizin değerinizi artıracak, sizi daha donanımlı hale getirecek adımlardır. Unutmayın, bilgi çağında yaşıyoruz ve bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Yeter ki siz o adımı atın. Yeni beceriler edinmek, sadece kariyerinizde değil, aynı zamanda finansal hedeflerinize ulaşmanızda da size büyük avantajlar sağlar. Belki öğrendiğiniz yeni bir beceri sayesinde daha iyi bir iş bulursunuz. Belki ek gelir elde etme fırsatları yakalarsınız ya da kendi işinizi kurarken daha donanımlı olursunuz. Kendinize yaptığınız her yatırım size misliyle geri dönecektir. Bu sadece para kazanmakla ilgili değil, aynı zamanda kişisel tatmin, değil, özgüven, hayata daha geniş bir pencereden bakabilmekle de ilgilidir. Hayat boyu öğrenmeyi bir yaşam felsefesi haline getirin. Her gün yeni bir şey öğrenmek için kendinize küçük hedefler koyun. Unutmayın, beyin de bir kas gibidir. Kullandıkça gelişir, güçlenir. Kendinizi geliştirmekten, yeni şeyler denemekten asla vazgeçmeyin. Yaşınız kaç olursa olsun, öğrenmenin ve gelişmenin sonu yoktur. Bu sürekli gelişim çabası sizi sadece daha bilgili değil, aynı zamanda daha bilge, daha başarılı ve en önemlisi daha mutlu bir insan yapacaktır. Haydi o öğrenme aşkını içinizde yeniden alevlendirin. Evet arkadaşlar, şimdi biraz can sıkıcı ama bir o kadar da önemli bir konuya değineceğiz. Borçlar. Eğer finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsak, sırtımızdaki bu yüklerden kurtulmamız şart. Borçlar tıpkı ayağınıza bağlı bir pranga gibidir. Sizi aşağı çeker, hareket alanınızı kısıtlar ve hayallerinize ulaşmanızı engeller. Özellikle de yüksek faizli tüketici kredileri, kredi kartı borçları. Bunlar finansal sağlığınızı kemiren sinsi düşmanlardır. O yüzden zenginliğe giden yolda bu engelleri bir bir ortadan kaldırmamız gerekiyor. Peki bu borç canavarıyla nasıl başa çıkacağız? Öncelikle tüm borçlarınızı bir listeleyin. Hangisine ne kadar borcunuz var? Faiz oranları ne kadar? Durumu net bir şekilde görmek ilk adımdır. Sonra bir ödeme planı oluşturun. Kartopu ya da çığ gibi farklı borç ödeme stratejileri var. Hangisinin size uygun olduğuna karar verin ve disiplinli bir şekilde o plana sadık kalın. Belki bazı harcamalarınızı kısmanız, bazı lükslerinizden vazgeçmeniz gerekecek. Ama unutmayın, bu geçici bir fedakarlık. Sonunda kavuşacağınız finansal özgürlük tüm bu çabalara değecek. Borçları azaltmanın bir diğer önemli yolu da gereksiz harcamalardan kaçınmak ve bilinçli tüketim yapmak. Her harcamanızı yapmadan önce kendinize sorun. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Anlık heveslerle, duygusal kararlarla alışveriş yapmaktan kaçının. Bütçenizi aşan, sizi daha da borç batağına sürükleyecek harcamalardan uzak durun.
Unutmayın, her bir lira borçlarınızı kapatmak için kullanabileceğiniz bir araçtır. O yüzden paranızı akıllıca yönetin ve geleceğinizi düşünerek harcama yapın. Borçlardan kurtulmak size sadece finansal bir rahatlama sağlamaz, aynı zamanda inanılmaz bir psikolojik huzur da verir. Omuzlarınızdan büyük bir yük kalkmış gibi hissedersiniz. Daha özgür, daha güvende ve geleceğe daha umutla bakarsınız. Unutmayın, borçsuz bir hayat, zenginliğe giden yolun en önemli duraklarından biridir. Bu konuda kararlı olun, sabırlı olun ve disiplinli bir şekilde borçlarınızla mücadele edin. O prangaları kırdığınızda finansal özgürlüğe doğru koşar adım ilerleyeceksiniz. Sevgili dostlar, finansal piramidin en temel taşlarından birine geldik. Tasarruf. Evet, belki de en çok duyduğumuz ama uygulamakta en çok zorlandığımız şeylerden biri. Ama inanın bana, tasarruf alışkanlığı edinmek, zenginliğe giden yolda atacağınız en akıllıca adımlardan biridir. Tasarruf etmek, cimrilik yapmak ya da hayattan keyif almamak anlamına gelmez. Tam aksine, gelecekteki hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak için bugünden küçük fedakarlıklar yapmak, bilinçli bir şekilde para biriktirmek demektir. Tıpkı Survivor'da erzaklarınızı idareli kullanmak gibi paranızı da akıllıca yönetmek geleceğinizi güvence altına alır. Peki, nasıl etkili bir şekilde tasarruf edebiliriz? Öncelikle, önce kendine öde prensibini benimseyin. Yani maaşınızı alır almaz daha harcamalara başlamadan önce belirli bir miktarı tasarruf hesabınıza aktarın. Bunu otomatik hale getirebilirsiniz. Böylece o para hiç elinize değmeden birikmeye başlar. Ne kadar tasarruf edeceğiniz tamamen size bağlı. Gelirinizin yüzde onu, yüzde on beşi, yüzde yirmisi. Önemli olan düzenli ve istikrarlı bir şekilde birikim yapmak. Unutmayın, küçük damlalar zamanla büyük bir göl oluşturur. Tasarruf yaparken kendinize net hedefler koyun. Neden tasarruf ediyorsunuz? Acil durum fonu oluşturmak için mi? Ev peşinatı biriktirmek için mi? Yoksa hayalini kurduğunuz o dünya turuna çıkmak için mi? Hedefleriniz net olduğunda motivasyonunuz da artar. Ayrıca harcamalarınızı gözden geçirin. Nereye ne kadar para harcıyorsunuz? Belki de farkında olmadan yaptığınız gereksiz harcamalar var. Bir bütçe oluşturmak ve harcamalarınızı takip etmek, tasarruf edebileceğiniz alanları görmenize yardımcı olur. Unutmayın, tasarruf etmek bir alışkanlıktır. Başlangıçta zor gelebilir ama zamanla hayatınızın bir parçası haline gelir. Her ay kenara attığınız o küçük miktarlar zamanla büyüyerek size inanılmaz bir finansal güç kazandırır.
O birikimlerinizle yatırım yapabilir, kendi işinizi kurabilir ya da hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tasarruf size seçenekler sunar, özgürlük verir. Haydi o tasarruf kumbarasını bugün doldurmaya başlayın ve geleceğinizi bugünden inşa edin. Arkadaşlar, şimdiye kadar birçok önemli adımdan bahsettik. Finansal okuryazarlık, yatırım, girişimcilik, ek gelir, network, sürekli öğrenme, borç yönetimi, tasarruf. Bütün bunlar harika ama tüm bu stratejileri hayata geçirirken size eşlik etmesi gereken iki çok önemli yoldaşınız var. Sabır ve disiplin. Evet, zengin olmak bir gecede gerçekleşen bir mucize değildir. Bu bir maraton, bir sprint değil. Bu yolda sabırlı olmak, pes etmemek ve belirlediğiniz plana disiplinli bir şekilde uymak başarının anahtarıdır. Bakın, Survivor'da bile yarışmacılar aylarca mücadele ediyor, zorluklara göğüs geriyor, sabırla o büyük finale ulaşmayı bekliyorlar. Finansal yolculuğunuz da buna benzer. Bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebilir, yatırımlarınız beklediğinizden yavaş büyüyebilir, İşinizde zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İşte tam da bu anlarda sabrınızı korumanız, motivasyonunuzu kaybetmemeniz gerekiyor. Unutmayın, her büyük başarı zaman ve emek ister. Hemen sonuç alamadığınızda pes etmek en büyük hatadır. Disiplin ise sabrın en yakın arkadaşıdır. Kendinize bir finansal plan yaptınız, hedefler belirlediniz. İşte bu plana sadık kalmak, her gün küçük de olsa o hedefe doğru adımlar atmak disiplin gerektirir. Belki canınız istemeyecek, belki ertelemek isteyeceksiniz. Ama başarılı insanlar, canları istese de istemese de yapılması gerekeni yaparlar. Tasarruf planınıza uymak, düzenli yatırım yapmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak, bütün bunlar irade ve disiplin ister. Bu kasınızı da zamanla geliştirebilirsiniz. Unutmayın, küçük ve tutarlı adımlar uzun vadede büyük sonuçlar doğurur. Her gün bir adım atmak, hiç adım atmamaktan iyidir. Sabırlı olun, çünkü ektiğiniz tohumların yeşermesi zaman alır. Disiplinli olun, çünkü o tohumları düzenli sulamanız gerekir. Bu iki güçlü özelliği karakterinizin bir parçası haline getirdiğinizde, finansal hedeflerinize ulaşmanızın önünde hiçbir engel kalmayacaktır. Haydi, o maratona hazır olun ve her adımın tadını çıkarın. Zafer, sabredenlerin ve disiplinli olanların olacaktır. Sevgili dostlarım, zenginliğe giden bu yolculukta bazen motivasyonumuz düşebilir, kendimize olan inancımız sarsılabilir. İşte tam da böyle anlarda bizden önce bu yollardan geçmiş, benzer zorlukları aşmış ve başarıya ulaşmış insanların hikayeleri bize inanılmaz bir ilham ve güç verebilir.
Evet, otuz beş yaşından sonra sıfırdan başlayıp zengin olan, hayallerini gerçekleştiren o kadar çok insan var ki, onların hikayeleri ben de yapabilirim demeniz için en güzel kanıttır. Düşünün, K F C'nin kurucusu Albay Harland Sanders ilk restoranını açtığında altmışlı yaşlarındaydı ve elinde sadece bir emekli maaşı çeki vardı. Ama o pes etmedi. O eşsiz tavuk tarifine güvendi ve bugün dünyanın en büyük fast food zincirlerinden birini yarattı. Ya da McDonald's'ı bir dünya devi haline getiren Ray Kroc. elli iki yaşında sütlaç makinesi satıcısıyken McDonald kardeşlerle tanıştı ve o küçük dükkanı bir imparatorluğa dönüştürdü. Bu insanlar yaşın sadece bir sayı olduğunu, tutkunun ve azmin her engeli aşabileceğini bize defalarca kanıtladılar. Sadece dünyadan değil, kendi ülkemizden de nice örnekler bulabiliriz. Belki de hiç tanınmamış ama kendi küçük dünyasında büyük başarılar elde etmiş, otuz beşinden sonra hayatını değiştirmiş, finansal özgürlüğüne kavuşmuş binlerce insan var. Onların hikayelerini okuyun, dinleyin. Neler yapmışlar, hangi zorluklarla karşılaşmışlar, nasıl başa çıkmışlar? Her bir hikaye size yeni bir bakış açısı, yeni bir strateji, yeni bir umut ışığı sunabilir. Unutmayın, başarı bulaşıcıdır. Bu başarı hikayeleri size sadece ilham vermekle kalmaz. Aynı zamanda yol haritanızı çizmenize de yardımcı olur. Onların deneyimlerinden ders çıkarabilir, hatalarından öğrenebilir ve kendi yolculuğunuzda daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Herkesin bir mücadelesi, bir hikayesi vardır. Siz de kendi başarı hikayenizi yazmak için yola çıkın. Onlar yaptıysa, inanın bana, siz de yapabilirsiniz. Yeter ki o ilk adımı atın ve asla pes etmeyin. Evet sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bugün paylaştığım bu on adım, otuz beş yaşından sonra bile sıfırdan zengin olmanın mümkün olduğuna dair içinizdeki inancı tazelemiştir. Unutmayın, yaşınız kaç olursa olsun, hayallerinizin peşinden gitmek, yeni bir başlangıç yapmak ve finansal özgürlüğe ulaşmak sizin elinizde. Bu bir Survivor mücadelesi gibi olabilir. Zorlukları olabilir ama sonunda kazanacağınız ödül tüm çabalarınıza değecektir. O ödül sadece para değil, aynı zamanda huzur, güvenlik ve kendi hayatınızın kontrolünü elinize almaktır. Bugün burada duyduklarınız sadece birer bilgi kırıntısı. Asıl önemli olan bu bilgileri alıp kendi hayatınıza uygulamanız, harekete geçmeniz. Belki küçük bir adımla başlayacaksınız, belki de büyük bir kararla. Ama ne olursa olsun bugün bir şeyler yapın.
Finansal okuryazarlığınızı artırmak için bir kitap alın, küçük bir miktarla yatırım yapmaya başlayın, uzun zamandır ertelediğiniz o iş fikrinizin ilk adımlarını atın. Seçim sizin ama ertelemeyin. Zaman en değerli hazinemiz ve onu en iyi şekilde kullanmak bizim sorumluluğumuz. Unutmayın, hiçbir şey için geç değil. Bugün attığınız adımlar yarının zenginliğini oluşturacak. İçinizdeki o devi uyandırın, kendinize güvenin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Ben ve benim gibi size inanan birçok insan var. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın, mücadeleyle kalın ve en önemlisi umutla kalın. Hoşça kalın.